Merhaba arkadaşlar, KriptoRen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Socios'tan Chiliz'e nasıl fan token aktarılır onu inceleyeceğiz. Öncelikle Chiliz hesabımıza giriyoruz. Sağ altta varlıklarım sekmesine tıklıyoruz. Burada göndermek istediğimiz tokene geliyoruz. Ben bugün S C C P yollayacağım. Buraya tıklıyoruz. Sol altta bizi, e, yatırma sekmesi karşılıyor. Buraya tıklıyoruz. Burada bir cüzdan adresi var. Bu adresi kopyalıyoruz. Daha sonra Socios hesabımıza giriyoruz. Burada cüzdan sekmesine geliyoruz. Cüzdan sekmesinde sol üstte göndere basıyoruz. Burada C H Z yerine göndermek istediğimiz fan tokeni seçiyoruz. Buraya miktarı giriyoruz. Burada yeni bir alıcı ekle sekmesine tıklıyoruz. Alıcı bilgilerini giriyoruz. Cüzdan adresini buraya yapıştırıyoruz. Ve alıcı ekleye tıklıyoruz. Daha sonrasında bu eklediğimiz alıcının üzerine tıklıyoruz. Burayı onaylıyoruz. Böyle bir uyarı metni bizi karşılıyor. İsterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Onayla ve çek diyoruz. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu kadar kolay. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.